Herkese merhabalar. Bu videoda Facebook'ta engel kaldırmayı göstereceğim. Öncelikle Facebook'umuza giriş yapıyoruz. Sonra da sağ altta menü seçeneği var. Oraya tıklıyoruz. Menüye girdikten sonra böyle bir sekme çıkacak. Buradan hemen aşağı iniyoruz. Ayarlar ve gizlilik yazıyor. Ona tıklayacağız. Sonra buradan tekrardan ayarlara tıklayacağız. İlk seçenek. Sonra hemen buradan aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi engelleme yazıyor. Ona tıklıyoruz. Burada engellediğiniz tüm Facebook profillerini görebilirsiniz. Yapmamız gereken tek şey engellemeyi kaldır seçeneğine tıklamak. Sonra bir daha engellemeyi kaldır seçeneğine tıklamak. Ve gördüğünüz gibi bir kişiyi engellilerden çıkardık. Bu videoda Facebook'ta engel kaldırmayı gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.